Türkiye'de yirmi üç seneden beri iktidarda olanlar ne diyerek iktidara geldiler? Biz bu ülkede üç Y'yi ortadan kaldıracağız dediler. Yoksulluğu, yasakları ve yolsuzluğu ortadan kaldıracağız dediler. Bir de üstüne çok meşhur olan çay ve simit hesabını yaptılar ve iki bin ikide tek başına iktidara geldiler. Milletimiz onlara Cumhuriyet tarihinde başka hiçbir partiye vermediği kadar destek verdi. Hiçbir mazeret, hiçbir bahanenin arkasına sığınamayacakları kadar süre ve güçle onları iktidarda tuttu. Peki şimdi aradan geçen yirmi üç senenin sonunda bu üç Y bakımından Türkiye'nin haline bakınca ne görüyor? Yoksulluk, asgari ücret yirmi iki bin yüz lira, emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış lira. Açlık sınırı yirmi üç bin lirayı geçmiş. Yoksulluk sınırı seksen bin liraya dayanmış. Hele bir de Sayın Cumhurbaşkanı'nın tavsiyesine uyup da üç çocuk sahibi olursa bir aile, yoksulluk sınırı yüz bin liraya çıkıyor. Açlık sınırı otuz bin liraya çıkıyor. Bu hesaba göre Türkiye'de halkın yüzde kırk beşi açlık sınırının altında, yüzde sekseni yoksulluk sınırının altındadır.